Ot çok. Koyunlar sırasını hiç bozmuyor. Sırayla yayla yayla toplayıp toplayıp gidiyorlar arkadaşlar. Yeşil ot büyüdü, uzadı. Gözü de doydu, gönlü de.
Junior da geldi. O da yatıyor. Koyunlar hızlı bir şekilde bu bölgeyi terk ediyor arkadaşlar. Çünkü yenilecek bir şey yok diyorlar. Kuru kurt nerede? Kuru kurt. Gurluku. Gurluku. Kurt nerede? Kurt nerede? Kurt nerede? İki. Kurt nerede? Kuru buralarda koku var.
Kurtuldu. Mavzer yatağında bir mermi gibi bekliyor karı. Hayt, hadi gelsin bakalım. Talaz müthiş bir şekilde armut yiyor. Yani bu deneyi de yapalım. Ya. Bakın böyle armutu alıyor arkadaşlar. Yiyor. Diğer köpekler yemiyor ama Talaz yiyor. İlk defa görülmüş bir şey. Armut yiyen bir köpek. Yani aç da değil arkadaşlar. Çok güzel e, yalladım. Yalını çok güzel yaptım. Sabah verdim. Koyunlara gelsinler diye güzelce yalladım. Sabah kalktım kendimden önce onların karnını doyurdum. E, bu biraz zayıflığı da şeydendir. E, kızana gittiği içindir. Dişiler yoksa Talas kendini kolay kolay zayıf bırakmaz. Zayıf da kalmaz. Dişi kızanına gittikleri için zayıf ama hayvan e, müthiş derecede armutu yiyor. E, kurtlar da yiyor. Kurtların dışkılarını da burada görüyorum. Hatta böyle bir tane armut bulsam da Talaz'a versem, net bir şekilde çeksem. E, nerede armut bulabilirim? Buradan bir tane koparayım arkadaşlar. Gel. Çal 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 çal. Gel. Gel gel gel. Al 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 ye bakalım. O fıstık gibi yiyor vallahi. Müthiş armut yiyen köpek. Allah Allah, ilk defa gördüm. Gel kızım. Gel gel gel. Ya sen ne kadar akıllı bir köpeksin. Sen ne kadar tatlı bir köpeksin. Bu Ali'nin dişisi arkadaşlar. Yani o da Mickey'nin yavrusu, Karo'nun yavrusu. Gördüğünüz gibi arka bacaklarında şiş var arkadaşlar. Daha böyle karizmatik takılıyor. Niye bu şiş oluşuyor arkadaşlar? Ali bir sürü antibiyotik getirdi veterinerde. İki defadır, üç defadır getiriyor. Bir hafta boyunca peş peşe vuruyor. Bu ayaklarındaki şişi nasıl gideririz? Şu arka bacaklarında şiş, ön bacaklarında şiş var. Bilgisi olanlar arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Çünkü çok değerli bir köpek. Çok da ırklı cins bir köpek. Karıyla Mickey'nin yavrusu.
Bak kızım, onlar senin aplan. Aplan da değil, kız kardeşin işte. Ya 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 ya. Mickey kendi Junior'u beraber büyüdü. O peşinde ayrılmıyor. Ama bu da aynı kız kardeşi. Sizi yerim sizi aslanlar. Kaplanlar. Hadi gel. Hadi gel. O senin annen, o da senin kız kardeşin. Sen de onlarla takıl, gez. Hayvanları ayırınca unutuyorlar. Ali yukarı eve götürdü yanına. Unuttu, arka bacaklarında hafif bir şişlik var. Ön bacaklarda da var. Antibiyotik yaptığımız halde bu Mickey, bu Junior'ların annesi. Bu gördüğün Azmar da Harun'un babasıdır. Armutların altına bayılıyor arkadaşlar. Öyle canını verir o armut yemek için. Armut varsa kokusunu on metrede şeyde yüz metreden alıyor. on metre ne ya? yüz metreden kokusunu alıyor. O ağacın altında armut var. Sen durduramazsın. İlla gelip bunu yiyecek. Ağacın altıydı, doluydu ama arpa gibidir. İçinde çekirdeği falan da var. Hayvan yediği zaman hayvana yarıyor. Çok güzel de yarıyor. Buralar ne kadar güzel dağlar arkadaşlar. Buralarda, bu meralarda en az bin bin beş yüz koyun olacak ki sen yayasın böyle, hem elin avucun dolsun hem de zevk alasın. Burası Nurhak Dağları'nın dipleri arkadaşlar. Şu yüksek dağlar, başı dumanlı olan dağların dipleri. Buralarda yaylacılar vardı. Yaylacılar hepsi gitti. Bu diplere ben geldim bugün. Hem böyle bir kurt videosu çekelim dedim belki. Ama aşırı bir rüzgar vardır. Onu da getirdim.
Drone'u da getirdim. Çekebilir miyiz bilmiyorum. Bir bakalım. Burası Dılavi Hasani Haydar. Üst tarafı zaten Kiliskin üstü. Oradan Kilis geliyor. Bu tarafa doğuya dönersen bu tepelerin başı Cambaz'dır arkadaşlar. Şu dumanlı olan yerde Kılli'dir. Yusuf Gölü'dür. Ama bu yaylalarda en çok sevdiğim Cambaz'la Kılli'dir. İkisinde de koyunları koyduğun zaman çıkmazlar. Çıktıklarında da etinde yürümezler. İkisinde e, otu çok güzel olur. Çok da düzdür, kayasızdır, taşsızdır. Hayvan yayıldıkça güzelleşir. Buralar yatak yerleri arkadaşlar. Koyunları yatırıyorlardı. Yeşilliği görüyor musunuz? Ama koyun yer mi bu yeşilliği bilmem. Öyle kayalar var ki. Rüzgar çok esiyor arkadaşlar. Çok estiği için açık alanda video çekemiyorum. Drone'u da getirdim. Drone'la da çekim yapayım istedim ama rüzgarda kaldırabilir miyim bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Hayvanlar bir de bu yeşilliği yer mi? Bir bakalım yiyecekler mi? Genelde yatak yerler koktuğu için hayvanlar otunu yemiyor arkadaşlar. Gene yemeyecekler. Çünkü kokluyorlar. Yiyecek gibi değil. Yeşillik cezbediyor. Ama o yeşillikte bir koku geliyor. Ne koku geliyor? Hayvanların gübresinin kokusu geldiği için bunu yemezler bir iki yıl. En az bir iki yıl hayvan burada yatmaması lazım ki o iyice gübrelesin, toprağı güçlendirsin ki hayvanlar yesin. Yemediler. Bakın izleyin, yemediler arkadaşlar. Normalde yeşillik on santim on beş santim olmuş. Bak şuralar daha koku gelmiyor, oralarda yatmadıkları için orayı yiyorlar.
Ya. Bölgeyi araştırdık. Bölge temiz arkadaşlar. Bölgede bir şey yok. Koyunlar doyuyormuş. Burayı hep zibil yapmışlar. Güzel de doyuyorlarmış. Ah! Nereye gidiyorsunuz? Biraz dönün dönün. Eşekler nereye gidiyor? Çek! Çek! Çüç! Bu dölekler böyle dümdüz bir araziyi andırıyor arkadaşlar. Böyle tarlalardan uzak. Böyle bu dağların diplerinde. Çok da güzel. Düz bir yer. Yani engebeli değil, taşı yok. Böyle buralar harika koyunların yayılabilecekleri alanlar. Koyunu burada çayını otur demli. Bir çoban olarak koyun gider yayılır. Drone'un varsa da git çevir getir. Gitmez bir yere, buralarda yayılır. Baharları sürüm kalabalıkken kuzularla baharın erken on gün falan buraları yayıyordum. Daha güzel oluyordu. Aşırı bir rüzgar var arkadaşlar.
Şu ağacın yanı yatak yeri arkadaşlar. Bu kayanın dibi burada. Bundan beş altı yıl önce bahardı daha. Koyunlar içerideyken biz biraz erken dışarı verdik. Burada yatırmıştık. Bendim, Omar'dı. Bir tane Afgan çocuk daha vardı. O zaman yaklaşık iki bine yakın bir kuzu koyun vardı. Şu kayaların dibinden üç tane kurt sabaha doğru sürünün en üstü bu kayalıklarda şurada yatıyordu. Kurtlar da şu kayanın dibinde şuradaydılar. Burada koyun da burada yatıyordu. Ben de şu koyunların yanında şurada yatıyordum. Omar da bu aşağılarda yatıyordu. Diğer de arkadaş da öbür uçta şurada yatıyordu. Köpekler tabi bize haber verdi. Köpekler haber şey havlayınca ben ışığı üzerine tuttum ki üç tane kurt orada koyuna yaklaşmışlar. Yan yana. Köpekler kovaladı. Tepeyi açtılar. Buralar kurt yatağı arkadaşlar. Nurhak Dağların dipleri. Sürüler de çekildi ki buralarda azmış bir durumda bekliyorlar, uluyorlarmış gece. Köpeklerle geldik buralara, ses seda yok, hava da kapalı. Rüzgar esiyor. Ot bol arkadaşlar. Ot, müthiş bir ot var buralarda. Öyle bir anımı anlatayım size dedim arkadaşlar. Bu dağlarda yaşadığımız anılar. Şu karşı Çayıran Dağı. Çayıran. Koyunlar otların içinde kayboluyorlar. Kökleri hep yeşil otlar. Bulutlar geliyor. Hayvan hiç kımıldamadan yayılıyor. Ot çok, hayvan yok. Bu meraya göre böyle çok koyun olacak. iki üç tane de çoban olacak. Sıra sıra dizilecek, yayılacak. Yeşil otlara bakın arkadaşlar. Nasıl çekerim? Böyle çekerim. Yeşil otlar çıkmış böyle. Büyüklerde koyun yiyebildiği kadar yiyor.
Karşıki dağlar Cambaz Yaylası. Buranın üstü. Tam güneşin aşağı tarafı. Karo emekçi emekçi geziyor. Talaz da peşinde. Bu sene o kadar çok yağış vardı ki. Her taraf böyle oldu arkadaş. Otlar kocaman büyüdü. Bu bölgede kurt çok arkadaşlar. Bugün bu tarafa geldik. Havada biraz rüzgarlı, hafif yağış görünüyordu. Dedim belki kurt görürüz, köpekler kovalar, drone çekeriz dedim. Geldik buralarda biraz oyalandık. Ama e, köpeklerin e, iki yavru, üçü de büyük köpek var. E, köpeklere rağmen bir şey yok ortalarda. Gelmezler de, gündüzdür. Bir de köpekleri tanıyorlar. Hayırlısı diyelim. Bu dağların otu bu sene bitmez. Niye? Çünkü yağışlar güzel yağdı. Maşallah diyelim. Ot bol arkadaşlar. Bahardan kalma, yeni çıkan otlar. Öyle bir güzeller ki. Hayvan yedikçe yiyesi geliyor. Bu tarafta biraz su problem. Geç havalar serin. Akşam evde içerse yeterli olur. Yediği de yeşilliktir çok. Ciğerini yakacak bir şey yok. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir daha videoda görüşme dileğiyle. Herkese selamlar, saygılar.